Hepinize selam gençler, ben Alias. Bugün ne yapıyoruz diyeceksiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tayım. Evet, ben de çekiyorum artık. Ben de Brawl Stars çekiyorum. Biliyorum Minecraft'la tanıdınız beni. Bu alias Minecraft oynar. Minecraft prosu. Ama baktım türemeler çıkmış yani böyle Brawl Stars oynayıp kendini büyük sanan, kendini böyle pro sananlar. Dedim hemen olaya el attım. Hemen otuz kaydım bu arada. Oyuna bıraktığımda otuz bin kupaydım. Hemen on üç bin kupa daha kastım. Ama tabii ki de elli bin kupa. Yani elli bin kupa olacağız. Garloş marloş yayınlarda kastı tabii elli bin kupa oldu. Biz de olacağız, merak etmeyin. Bu arada sağda facecam görüyorsunuz arkadaşlar. Mouse şu an hareket ettiriyorum. Hatta klavyeye falan basıyorum. Sesini belki duyuyorsunuzdur. Onu da ayarladım. Bu videoda kit alıyorum. Kit aldığım için bak ben de kediyim. Kitle oynayacağım. Çok süper olacak. Yani orada ince bir espri yaptım yani şu anda. Anlayanlar yoruma yazdı. Bugün biraz bo kastım. Burada bo çok güzel kasılıyordu. Hatta şöyle göstereyim size. Savaş gününe giriyorum. dokuz yüz yetmiş sekiz oldum. Artı on bir aldım. dokuz yüz seksen dokuz oldum. Bir maç daha kazansak artı on bir alacağım. Tam bin kupa olacağım. Ama karşıya gördüğünüz gibi yetmiş K, yetmiş beş K, Musa kırk yedi ve altmış bir K adamlar attı. Bunlar güzel pro oyuncular, bayağı oynayan oyuncular ve kaybettik. Sonra üç maç daha kaybettik. dokuz yüz elli beşe kadar düştüm. Yani kötü oldu benim için. bin kupa karakterim, ilk bin kupa karakterim olacaktı. Ama yayında bunu da kasabilirim. Yayınlara gelin. Akşam bu videodan sonra birkaç saat sonra yayın açacağım. Yani bu videonun akşamında yayın olacak yani. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Yayında hatta kiti kasacağız. Max bir karakter kiti kasacağım. Neyse. Lafı çok uzattık. Kit'i alalım artık değil mi? Ama kit'i almadan önce arkadaşlar benim altınım yetmiyor. Bakın sekiz bin altın. Ben bir hesaplama yaptım. O hesaplamayı da buraya bir yere koyarım. O hesaplamada on bin üstü oluyor. on bin altın gerekiyor bize. E bizim sekiz bin altınımız var. Ama Alias Baba bunu düşünür. Ve bakın burada ustalık yerinden iki bin altın alacağız. Hemen bir search'la maç yapayım ve onu alalım. Tek hesaplaşma gireyim değil mi? Bu arada aa, yıldız gücünü yanlış seçtim. Neyse sıkıntı yok. Biz öyle de oynarız. Bununla hemen bir maç atıyorum arkadaşlar. Hiç uzatmadan videoyu. Kit'i alıyorum, max diyorum ve bu akşam yayında kiti kasıyoruz. Yani siz rahat olun, biz kiti bin kupa da yaparız, bin iki yüz elli kupa da yaparız. Zaten max kit çok kolay kasılıyor. Garloş bile sekiz yüz elli kupa yaptı. Yani Alias Baba bin kupa çok rahat yapar yani. Tek de kasarım, grupla da kasarız, üçlü kasarız, savaş topu. Ne oluyor lan bunlara? Görünmez oldu kaçtı. Neyse boşver. Bununla çok uğraşmayalım. Ulti kasalım hızlıca. Zaten dördüncü olsam yetiyor ya. Bu kit biraz şansını zorluyor. O yüzden ona kim olduğumu göstereceğim. Öldü. Kit'i kestim çok rahat bir şekilde. Çünkü ben Baba Pro'yum. Alias Baba Pro, Leon Pro. Dönüyor. Hadi dönelim buna ya. Gel kardeşim. T- takımız takım. Şurada şöyle ağlama emojisi atalım. Şurada adam vardır büyük ihtimalle. Aa yok. Tamam. Neredesiniz arkadaşlar? Hadi hadi çıkın karşıma çıkın. Biliyorum korkuyorsunuz. Ama sizi keseceğim. Dördüncü olsam yeter diye biliyorum. Hani çok kasmaya gerek yok. Bu arada bunu ben keserim. Oğlum sen bana hiçbir şey yapamazsın bu arada. Yuka var orada. Oraya çok... Oo yukarıda kit. Helal olsun lan. Helal olsun lan kardeş. Helal olsun, helal olsun. Bu adam iyi oynuyor. Bu adama bulaşmıyor. Oh heh, tamam. Şurada bir adam var. Hala var mı? Şöyle kaçayım. Evet varmış hala. <laughs> Biz bunu mu kessek ya? Satsak mı bunu? Biz satacak galiba. Şöyle tamam. Arkadaşımız satmadık. Arkadaşımız satmadık. Bu arada birinci olurum ben bu maç.
Ananı satayım, öldüm. Çok saçma öldüm biliyorum. Ama zaten kazandığım için rahat oynadım. Buradan alacağız şimdi. Hadi gel. elli beşimizi aldık. dört bin. Güzel. iki bin altın buradan alacağız. Tık hop. Güzel. on bin üstü geçiyor mu? Geçiyor. Tamam. Güzel. Şimdi artık kit alma vakti geldi arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler yorumlara aman abi içeren bir yorum yazarsa kalpliyorum. Hemen alalım. Kit geliyor. Efsanevi kit artık bizim de. Bakın hem kediyim hem de kit aldım. Çok güzel bir uyarlama. Çok güzel bir. Artık kitimiz var. Buradan ay şöhretine de gitti. Bunu almayacağım. Kalsın. Zarar yok. Hemen kitimizi maxlıyoruz ve artık biz de kitleri hemen şöyle aşağı inelim. Oğlum şu kite bak ya. Hemen maxlıyorum arkadaşlar. Şöyle kaç oldu? dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz olmadı. yedi oldu pardon. sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir seviye kitim oldu artık. Hemen buna bir tane yıldız gücü alacağım. Şöyle buradan yıldız gücü ama bilin bakalım ne eksik. Aksesuar alamıyorum. Aksesuar için de arkadaşlar Feng'i kasacağım. Ben bir Feng'i kasayım. Şuradan Feng'de bir tane iki bin altın var. Bu iki bin altını alayım arkadaşlar. Hani siz uzan, uzanmasın. Kiti Max'la oynadığımı görün. Ben bunu alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, birinci oldum. Tabii ki de Alias Baba Pro yedi yüz elli kupalarda birinci olur. Şöyle birinci oldum. Kazanma serim de geldi. E, artı elli beşimi aldım. Tamamdır. Çıkalım ve buradan da hemen iki bin altınımızı alalım ve bir aksesuar ve bir eşya bizi beklesin. Hemen şöyle aşağı inelim. Buradan kitimizi alalım. Bakın on bir seviye aksesuarı var. Bu yıldız gücünü niye aldım? Çünkü ben yedi yüz sekiz yüz yedi yüz kupaya kadar tek kasacağım. Yani tek hesaplaşmada kasacağım. Sonra bunu da alabiliriz. Yani bunu almaya çok gerek var mı? Bence var. Bir tane aksesuar alacağım. Tabii ki de görünmezini alacağım. Bu hmm, bu daha iyi mi lan? Sanki bu hamburger hamburger. Karton kutu daha güzel ya bence. Bunu aldım. Bir tane de eşya alacağım. Bence bu çalı yarınki gelecek mi bilmiyorum ama şimdiden çalı alayım. Çalı güzeldir. Zaten tek hesaplaşmada çalı güzel gider. Hızlı oluruz. Şu anda kitimiz max artı max oldu. Mis gibi kit. Şimdi bu videoda bir maç girerim ben. Bu kitle birinci olurum aga. Zaten bot atacak ama bir birinci olalım, artı on kupa alalım değil mi? Hem de kitle ilk defa oynayacağım. Hiç oynamadım bu arada. Hani çok karşıma geldi. Çok kişilerle yan yana oynadık ama hiç tek kendim oynamadım. Deneyimlemedim. Bir oynayacağım bakalım. Hiç öyle yalan tepki vermeyeceğim. Oo atışlara bak. Of çok güzel man- manyak bir karakter falan demeyeceğim. Normal karakter işte. <laughs> Nasıl kedi işte. Biraz kutu, biraz yük toplayalım. Bu arada yüklerde artı iki yüz fazla alacağız. Şu an yedi bin altı yüz şeyimiz oldu. Burada şey vardı, muhabbeti vardı. dört ve beş üzeri manyak bir güç elde ediyormuş. Bu arada ben bunu var ya çok rahat bin kupa kasarım. O yüzden bu akşam yayına gelmeyi unutmayın. Bunu yayında bir K'ya kasacağız. Kimse bizi tutamayacak. Bunu bir K'ya kasacağız. Bu arada çok güçlüyüm lan. Aşırı vuruyorum. Çok fazla vuruyorum. Lan bu neymiş aga? Şşş, manyak <laughs> oğlum baştan edelim biz. Bu arada yalan tepki vermiyorum. Şimdi bu buna bakın, bir de bana bakın. Aynı değil miyiz? Bak bak mouse hareket ettiriyorum falan.
Bir görünmez olalım bakalım. Hızımız aynı. Görünmezlik süremiz ne kadar? Fazla, çok mu fazla? Yo değil. Şuraya bir atlayalım. Oğlum çok güçlü karakter ya. Vallahi çok güçlü karakter. Buna acilen nerf gelmesi gerekiyor. Ama nerf gelmeden bunu biz hikaye kasacağız. O yüzden bugün yayına gelmeyi unutmayın. Bu arada yakında yeni içerikler üreteceğim arkadaşlar. Çekilişler olsun, Brawl Pass Plus'lar olsun. Taş hediyeli etkinlikler yapacağım böyle. Discord'a gelin. Discord'a da gelmeyi unutmayın. Discord'da böyle haber vereceğim ben size. Mesela taş ödüllü turnuva yapacağım. Ondan sonra Brawl Pass Plus hediyeleri olacak. Bayağı güzel olacak yani. Evet arkadaşlar, videonun bir sonuna geldik. Bakın facecam facecam dediniz ama bu şekilde çare buldum. Çünkü kamera alacak param yok ve elli bin abonede sözüm vermiştim. elli bin abone yaparsanız beni ondan sonra facecam gelecek. Hani diyeceksiniz Brawl Pass, Brawl Pass Plus alacak param var ama kamera alacak param var mı? Yok arkadaşlar, kameralar çok pahalı. Brawl Pass Plus üç yüz elli lira, kameralar otuz beş bin lira. Hani on bin liraya da bulursun ama o yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Videonun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz yani yorumlara tabii ki de aman abi yazan her yorum kalpliyorum. Adamsınız. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.